Muhafazakarlık eşittir din değildir. Muhafazakar kişi eşittir dindar kişi demek değildir. Bunu şöylece açıklamak gerekmektedir. Muhafazakarlık düşüncesinin ilk defa ortaya çıktığı yer İngiltere'dir. İngiltere'de isim babası olan, bu fikir babası olan Edmund Burke. Edmund Burke muhafazakarlığı Fransız devrimiyle beraber karşılaşılabilecek bir travmaya karşı binlerce yıllık İngiliz gelenek ve göreneklerini, kültürünü savunmak amacıyla oluşturmuş olduğu bir düşünce sistemidir. Bunun bir takım maddeleri vardır. Ancak İngiliz muhafazakarlığı, Edmund Burke'ün ortaya çıkarmış olduğu muhafazakarlığın temelinde, yani en baskın onun kurucu unsuru gelenek, görenek ve İngiliz kültürüdür. Bu bakımdan İngilizler yönetim sistemini dahi değiştirmemiş, demokrasiyi benimsediklerinde dahi kraliyet, monarşinin bir takım haklarını sınırlandırarak onun devamına hükmetmişler ve karar vermişlerdir. Türkiye muhafazakarlığına baktığınız zaman da Türkiye muhafazakarlığı özellikle Cumhuriyet'in o sancılı kuruluş döneminden itibaren Osmanlı aydınlarının konservatizm, o İngilizce karşılığını hıfz kelimesinden türeterek bir toplumsal alanda İslam dininin yoğun bir şekilde yaşandığı bir toplumda bunu muhafaza etme şeklinde ön plana çıkarttıklarını görüyoruz. Bu bakımdan Cumhuriyet dönemi sonrası dinin, İslam dininin toplumsal alandaki varlık mücadelesi belirli bir süre sonra muhafazakarlık düşüncesinin şemsiyesi altında bir mücadeleye dönüşmüştür. Bu bakımdan Cumhuriyet dönemi sonrası toplumsal alanda İslam dininin bir takım dindar insanların, halk dindarlığının bir takım kısıtlamalarla karşılaşmış olması Türkiye'de muhafazakarlığın dinmiş gibi ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Bu bakımdan muhafazakarlığın Türkiye'deki en kurucu unsuru din olarak belirlenmiştir. Bu bakımdan İngiltere'deki travma Fransız ihtilaline karşı bir gelenek görenek travması iken Türkiye'deki muhafazakarlığın kurucu unsuru din ve İslam dininin toplumsal alandaki varlık mücadelesine odaklandığı için Türkiye'de muhafazakarlığın kurucu unsuru din olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak muhafazakar hiçbir zaman din değildir. Dinin herhangi bir kuralı da değildir. Dindar kişi muhafazakar olmayabilir, muhafazakar kişi dindar olmayabilir. Bunları çok önemli bir şekilde ayırt etmemiz gerektiğine inanıyorum.